Tree, ağaç. Book, kitap. House, ev. Dog, köpek. Man, adam. Student, öğrenci. Crowd, kalabalık. Group, grup. Team, takım. Army, ordu. Class, sınıf. Flock, sürü. Beauty, güzellik. Happiness, mutluluk. Courage, cesaret. Whiteness, beyazlık. Health, sağlık. Poverty, yoksulluk. Table, masa. Girl, kız. Horse, at. Teacher, öğretmen. Radio, radyo. Cat, kedi. Shop, dükkan. Father, baba. Goodness, iyilik. Length, uzunluk. Belief, inanç. Fear, korku. Joy, sevinç. Poverty, yoksulluk. Charm, cazibe. Hope, ümit. Hunger, açlık. Forest, orman. Audience, dinleyiciler. Cattle, sürü. Committee, kurul. Family, aile. Teapot, çaydanlık. Bedroom, yatak odası. Civil servant, memur. Newspaper, gazete. Bookseller, kitapçı. Armchair, koltuk. Maidservant, hizmetçi, kadın hizmetçi. Childcare, çocuk bakımı. Shoemaker, ayakkabıcı. Housewife, ev kadını. Policeman, polis. Boy, erkek çocuk. Woman, kadın. Mother, anne. Aunt, teyze. Ship, gemi. Teacher, öğretmen. Child, çocuk. Parent, ebeveyn. Friend, arkadaş.